Burada. Rushladı, rushladı. Çok güzel be.
Abi rushladı be, rushladı.
Tamam. Bak Omen burada ha. Ben söyleyeyim.
3.
Dördüncü burada mı?
Bir düşman kaldı.
Çözüyor galiba. Evet.
Helal be.
Lan çok iyiydi la. <laughs> Bayağı iyiydi la. Ben dedim arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izliyorsanız demek ki kazanmışızdır. Pardon, kazanmışız dedim. İyi oynamışımdır. Merhaba arkadaşlar, ben drazing. Her zamanki gibi Ascent'te Jett oynuyoruz. Hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalımda devam eden bir çekiliş var. İki kişiye 1250 Valorant puanı vereceğim. Gerekli açıklama açıklama kısmında var. Oradan çekilişin kurallarına uyarak çekilişe katılabilirsiniz. Şöyle bir tamam, duvar açtı. Hadi be. Şunu ben mi alsam? SC alsa da iyi olurdu da neyse. Aa, takıldım takıldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben kolsuz mu çıktım? Evet, kolsuzum. Teşekkürler arkadaşlar. Kolsuzum. Video bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Var olun. Neyse, bugünün ilk maçının ilk rounduydu. İlklerden bir şey olmaz. Hemen burayı deneyeceğiz ama çok bariz ya burayı deneyeceğimiz. Bayağı kolsuzluk yaptım. Elim terlemiş artık alıştırma yapa yapa. Biraz kolsuzluk yaptım ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şöyle bir şey yapalım mı? Bak ya. Millet ne yapıyor? Biz burada ne yapıyoruz birader? Oho, sen oradan düşürmemen lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Bugün kolsuzluğumuz üstünde. Neyse. Arkadaşlar buraya kadar izlediniz biliyorum. Eğer bu videoyu yayınladıysam lütfen izlemeye devam edin. Çünkü kesin iyi oynamışımdır. Genelde ilk iki round baya böyle kötü oynuyorum ama baya şerif mi çeksem yok. Phantom çekeyim. İkidir failliyorum. Yapacak bir şey yok. İlk maç. Oho, güzel. Aslında güzel. Aslında ben şöyle bir şey yapabilirim. Çık bence geri ya.
Drone gönderiliyor.
Şöyle. Şöyle bir şey yapabiliriz aslında.
Görüş kısıtlanıyor.
Şurada. Dönsek mi? Kardeşim.
Şöyle bir gidelim. Oha, ben de ileri gittim. Heal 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 heal. Heal. Sage. Koş Sage. Güzel. Refleksler kötü olduğu için Jett'le dash attım. Ben de dash attım anasını satayım ya.
Bir düşman kaldı.
Bak. Şöyle bir şey yapacağım. O zaman burada. Orada olmadığına göre burada. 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 Burada, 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 burada. Short'ta. Ananı. Short'taymış adam.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hayda. Sinedi kaldırdı.
Bir düşman kaldı. 3.
<laughs> Ne güzel güldüm değil mi? Bir an öleceğim zannettim. Bir an ağzım açık kaldı, öleceğim zannettim. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar güzeldi bence bak. İlk iki round dediğim gibi kötü aldım. Yani kötü oynadım ama yani 3 kişi vurdum. Bence telafi ettim. Hatta oyunu bile aldırdım diyebilirim. O sonuncuyu Sova aldırdı ama galiba Sova'ydı. Bence güzeldi. Arkadaşlar A'dan girebiliriz. Yavaş.
Görüş sağlıyorum.
Şöyle bir neyse. Al kanka bunu.
Şey var, elektrik var. Elektrik.
Yapmayın abi ya. Site.
Şöyle bu. Hayır.
Görüş kısıtlanıyor.
Abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir headshot, bir body 53 lira.
<laughs> Abi şaka mısın? Bir bomba kuracağım. İzin vermeden 4 kişi aynı kişiyi öldük ya. Hemen düştüler ya. Ne güzel geçmiştik oysa ki. Sage gelsene. Burada. Rushladı rushladı. Çok güzel be.
Abi rushladı be, rushladı.
Tamam.
Yük kalmadı ki.
Şöyle inelim.
A oynarsınız.
Bak Omen burada ha. Ben söyleyeyim.
3.
Dördüncü burada mı? Ses alıyorum. Üçünü vurduk. Neyse ben şöyle gideyim.
Yok.
Sakin. Bakın 3 kişi vurdum. Lütfen kaybetmeyelim. 2 kişi de size kaldı.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor galiba. Evet.
Ay. İyi ki ölmedim ya.
Helal be.
Lan çok iyiydi la. <laughs> Bayağı iyiydi la. Ben dedim arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izliyorsanız demek ki kazanmışızdır. Şey pardon, kazanmışız demek. İyi oynamışımdır.
Jett bir şey satabiliyor mu Jett?
Bakayım. Satarsam benim için kötü olur. Yani elimde AWP var. AWP'yi düşürürüm smoke satarsam. Bu sefer de boost'a bakayım.
Duvar kuruldu.
Burada. Ama bu sefer yemez ya.
Görüş sağlıyorum.
Şöyle sağ, şöyle sol, şöyle sağ.
Bekle, bekle.
Bir kere vurup dash atacağım ya.
Sola 3 yedi.
Heaven.
Duvardan yedi ama.
Bir an bana atacak sandım. Of. Oha, Sova bayağı iyi oynadı.
107.
O rushlayacak ya buradan. Rushlayacak, hadi rushla artık.
Kanka sağ.
Düşman silindi. Görüş kısıtlanıyor.
Kaldırsana kanka beni. Kaldır beni.
Koruyorum.
Görevin daha bitmedi.
Açıldı galiba.
Mid mid mid.
Burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen de kanka.
Mid de var abi.
Oğlum nasıl kaç?
Sağında var Jett.
Tamam. Abi. <laughs>
Adama
Son 30 saniye.
Çıldırdım.
Oğlum kan çıkmadı mı adamın?
Allah'ım ya. Çok heyecan yaptım, o yüzden vuramadım. Yoksa çantada keklik onlar da neyse.
Ben aldım önce.
Neyse.
Rush geliyor rush.
Abi.
Bana nasıl vuruyor kardeşim o şey ya?
Hayda. Güzel komboydu bu arada. Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bakın şimdi.
Alacağım lan böyle. <laughs> Şaka gibi. Gereksiz ulti kullandım ya. Baya böyle useless'tı. Baya useless'tı.
Yavaş ol.
Yerde kal.
Helal.
Nice shot bro.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Rakip öldürüldü.
Abi vurun şunu ya. Elimde AWP var, nasıl vurayım? Gerçi Reyna öldü bir daha değil mi? Aynen. Sage. Sage de öldü. Çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Adam orbu almak için onu kırıyor. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
77, 4 body 77.
Abi bekliyorsun, bir mermi sıkacaksın ya.
Ondan 138 vurmuş.
Görüş kısıtlanıyor.
Burada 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 burada.
Oynayın önden. Kaldırırım oynayın.
Görevin daha bitmedi senin için.
Görüş sağlıyorum.
Site'da var mı lan?
2 mid 2 mid.
Çok güzel. Gel, site'da kimse yok, gel kur.
Oğlum girdik de Spike arkada Spike.
Spike. Ha. Site'da kimse yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeter şu Raze'e ölmeyin ya.
Bir düşman kaldı.
Burada bu ya. Beni site'da bekliyor.
Gördün lan, gördün orada.
Son 10 saniye.
Değilmiş, değilmiş, değilmiş.
Ya birader. Başlayacağım vereceğin infoya ya.
Ulan 12 canım var. Vuramayacaksın zaten adamı.
Tamam. 12 canım varmış. 12'de killim var yani. <laughs> Niye vuramayacağım ki? Çok kötü takım ya.
AWP pikleyecek mid kesin ya. Kol atacağım.
Şöyle mi dursam? Bu arada bu pikleyecek ha.
Gel Jett A'ya gel.
Adam dibime kadar sokulmuş. <laughs> Hayda. Ya çok kötüsünüz ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vallahi çok kötüsünüz. Ne diyeyim, baksana herkes ölüyor bir yerden. Dördü aynı yere bakmış. Dördü aynı yere girmiş. Mide bakan bile yok. Adam yanıma kadar gelmiş. Hah, çok güzel. Aynen, aynen kardeşim. Göründüğün halde çık oradan. Vursun seni. <laughs> Allah'ım mükemmel takım. Karşıda herkes 12 vurmuş. 9 9-8 vurmuş sonuncuları. Bizimkiler herkes 5 vurmuş. <laughs> Adamın çektiği silaha bak. 600 goldu var. Bir şey almıyor.
Bomba niye orada kaldı kanka?
Sensör diye.
Sordum işte.
Ha ha.
Nereye vuruyor bu ya? Hayda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok useless takım ya. Bak benim de moralimi. Benim de. Ay! İğrençsiniz, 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 iğrençsiniz.
Headshot, headshot 104 var abi.
Benim de şeyimi bozdular.
Taraf değiştiriliyor.
Modumu bozdular ya. Ne güzel çatır çutur vuruyorduk ya. Neyse şerif alayım şöyle.
Spike yerleştirildi.
Girdi short girdi.
Bak bu da bir tane atıyor bak.
Önünde var.
Gördün mü? Bak bu da bir tane atıyor. Bu arada buradan gelecek ya. A short'ta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak gördün mü? Adam duvardan attı duvardan.
Ne diyeyim artık, hani ne diyeyim. Ne diyeyim bilmiyorum ki. Adam hala kendini savunuyor ya, şaka gibi. Takım kötüsün. Anla artık. Kötüsün, kötüsün, kötüsün. Bak iki tur almışız. İki turu da ben aldırdım galiba. İlk başlardaydı. Öyle hatırlıyorum. Yani bıraksam 13-0 yeneceğiz. Ama bak yine lig düşeceğim. Allah'ım bir altın 3'ten plata çıkamadık. Yani ne diyeyim ki ben? Şöyle bir şey yapacağım ya. Bak buradan geliyorlar.
Şifacı indi.
Bak silahımı aldı. Bak ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak ya. Adam 4 kişiyi vuruyor ya. <laughs> Çıldırmak istiyorum. Karşı takım ne güzel. Hayalimdeki takım 14-12 herkes. Bizim takım bak ben de 14'üm. Yenildiğim halde 14'üm. Ama takıma bak. 4, 5, 6, 7 sıralanıyor.
Son sayı.
Benim de 8 olmam gerekiyor ama maalesef. Yani ne diyeyim ne söyleyeyim ki ben bu takıma. Yani ne diyeyim kardeşim.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Aga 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 aga. Kaç kaç kaç, yeter artık. Oğlum nasıldı ya? Eğimim bozuldu bozuldu, sıçtı ya. Bak böyle işte tek atacaksın.
Biri gitti.
Yok tek atıyor, yok şöyle atıyor, yok böyle atıyor. Zırvalıyor bir şeyler. Burada değildir herhalde. Neyse oradaymış. Adamın kafasını bir tutturamadım. Aslında beklesem hepsini birden öldürebilirdim ya. Yani ama beklemedim. Anla ki guys. Hadi hadi biraz hızlı.
Düşman yerde.
Ult deneyeceğim ya.
Bakın şimdi.
Abi ben bu kadar niye bu kadar kötü eğimim
Bir düşman kaldı.
Yeşil kutu, yeşil kutu.
ya? Neyse 2 S attık. Abi eğimim niye bu kadar kötü? Ulti kullanmayı bilmiyorum bildiğin jetle. Neyse. Ya şunlar biraz çabalasa alırız oyun aslında da. Yani easy de. Neyse sağlık olsun ya.
Spike yerleştirildi.
Heaven altı var.
Körüm.
Beni de korkut. Secil var mı? Hayda. Bu nasıl bir duvar ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
O da orada. Heaven altı. Heaven altı.
6, hemen 6. 47.
Sağ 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 sağ.
Saldıranlar kazandı.
Anla ki guys. Kötü bir maçtı ya. Ama inşallah düşürmemiştir beni o kadar da. Yani uğraştım, 4-13 yenildiğim bir maçta bayağı uğraştım bence. Sonuncu da vursaydım iyi olurdu da. Ha, bir tık düşür be Riot. Please be Riot. Please please. Şuna bak. Entry'e bak. Yenildiğim takımda. Bir de bana bunları övüyorlar. Şuna bak. Diğer entry nerede? Phoenix 185 iki katının birader. Anla ki umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
When I let you go, ooh, I just pull you closer. Ooh, I can't understand where it came from.